Henri Barkey'in Eylül 2009'da BBC'ye verdiği demeç. Mutlaka bu anayasanın değişmesi lazım vesaire filan dedikten sonra evet, mutlaka Türkiye'nin anayasası değişecek ve onun kastettiği ilk 3 madde değişecek.
Bizim anayasayı mı kastediyor? Hı hı.
Yani bölünmez bütün olmayacak Türkiye. Türkiye'nin mutlaka kırılması lazım ki ben doğudaki madene, petrole, gaza ve onun arkasında ötesindeki Avrasya'nın madenine, petrolüne, gazına, çünkü Türkiye kırılmadan Avrasya'ya el uzatılamaz, el koyabilmem için şarttır bu diyor. Bu anayasanın değişmesi lazım. Bizim rahat hareketimizi sağlaması için bu şarttır diyor. Şimdi malum yani hep konuştuğumuz ulus devletten şehir devletçiklere geçme meselesini de çok önceden, 10 yıl önceden beri tartışıyorlar. Bunu burada bir sürü yazan çizen müthiş aydınlarımız var.
Ki burada yerel yönetimler platformu, seminerleri falan düzenlendi.
Evet, kalkınma ajansları, işte bölgesel kalkınma ajanslarıyla geldiler falan. Yani adam bunu 2 sene önce ulus devletten şehir devletçiklerine eyalet sistemine geçişin önünde anayasal engel istemiyorum diye bas bas bağırıyor. Bunu söyleyen CIA ajanı ya. <laughs> Yani artık daha net bir şey demeye gerek kalmıyor.
Peki ya, <laughs> çok garip bir durum.